Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu ve bunun gibi içerikler istiyorsanız yo, lütfen yorum kısmına yazın. Hangi sayfanın ya da hangi etkinliğin ya da yazılı sorusu ya da hangi dersi istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Evet, doksan dördüncü sayfada Sakın Kesme adlı dinleme parçasının arkadaşlar etkinlik çalışmalarını, önce hazırlık çalışmalarını sonra etkinlik çalışmalarını beraber yapalım. İki tane hazırlık sorusu var. Hazırlık sorularının cevaplarını şu şekilde şuraya yazdım arkadaşlar. Birincisi, Mustafa Kemal Atatürk'ün ormansız ve ağaçsız toprak vatan değildir sözünü kısaca açıklayınız diyor. Şu şekilde açıklamaya çalıştım ben. Bu söz bir ülkenin gerçek anlamda vatan olabilmesi için doğanın, özellikle ormanların korunması gerektiğini ifade eder. Ağaçsız ve kurak bir toprak hayatı sürdüremez. Bu nedenle ormanlar hem milletin geleceği hem de ülkenin sağlığı için zorunludur şeklinde cevapladım sevgili arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yazabilir ya da üstüne biraz değişiklik yapabilirsiniz. Ha, bir yerde kopya değil, tamamen orijinal. Kendi fikrim, kendi yazım arkadaşlar. Onun için öğretmeniniz şuradan ya da buradan kopyalamışsınız deme şansı yok. İkinci soru. Ağaçların önemi ile ilgili atasözü ve özdeyişler paylaşınız. Özdeyişler şunlar arkadaşlar. Atasözleri de şunlar. Bakalım atasözleri: ağaç yaş iken eğilir. Ağaç dikmeyen gölge beklemesin. Ağaç sevgisi vatan sevgisidir. Özdeyişler ise bir ulusun gerçek zenginliği yeryüzünde yetişen ağaçların çokluğu ile ölçülür. Ağaçlar doğanın bize bıraktığı en değerli mirastır. Bir ağaç dikmek geleceğe umut ekmektir şeklinde özdeyişlerimizi de sıralayabiliriz. Evet, ben birinci etkinliğe gidiyorum sevgili gençler. Birinci etkinlik. Birinci etkinlik dinleme, izleme metninde etkilenerek yola çıkarak ya da şiiri dinlerken etkilendiğiniz dizeleri not ediniz. Herkesin etkilendiği dizeler farklı olabilir. Ben üç tane seçtim. Birincisi, sakın kesme, her dalında bir güzel kuş sesi var. Evet, kuş sesi versin. Ee, mesela ağaçlar, gür ağaçların özellikle üstünde neler vardır arkadaşlar? Kuşlar vardır. Sürekli cıvıl cıvıl öterler. Bu birinci. İkincisi ise bir tohumu fidan yapmak, fidanı da bir orman. Evet, bu cümle de çok güzel. Üçüncüsü, yaş ağaca balta vuran el onmaz. Evet, yani iyileşmez, derman bulmaz, yaralanır diyor o el. Yaş ağaca balta vuran el onmaz. Burada öğretmeniniz tabii ki farklı dizeleri de kabul edecektir. Çünkü bu kişisel görüşleri içeren bir cevaptır arkadaşlar. Nesnel tek bir cevabı yoktur. Herkes farklı cümlelerden etkilenebilir. Ben bu şekilde yazdım. İkinci etkinlik.
Sözlük anlamları verilen kelime ve kelime gruplarının karşılarına yazınız. Sözlük anlamı verilmiş, siz o sözlük anlamlarını içeren kelimeyi yazın diyor. Birincisinin cevabı hemşehri, ikincisinin cevabı koruluk ya da koru, üçüncüsünün cevabı uzak yerlere yolcu ticaret eşyası taşıyan yük hayvanı katarına ne denir? Kervan denir. Daha iyi bir duruma girmek ya da daha iyi bir duruma gelmek, canlanmak, şenlenmek şeklinde yazdım. Bir kimseye yapması ya da yapmaması gereken şeyler için söylenen söz nasihat. Biz buna ne deriz? Öğüt vermek deriz değil mi? Öğüt verdim. Yapmaması için öğüt verdim ama bakalım ne yapacak diyebiliyoruz. Üçüncü etkinliğimiz, üçüncü etkinliğin cevapları oraya sığmayacağı için bakın şu aşağı yaptım arkadaşlar. Üçüncü etkinlik. Şair şiirde kimlere sesleniyor? Şair köylülere, vatanda yaşayan tüm insanlara sesleniyor. İkinci sorumuz, şair hangi ağaçları kesmememizi söylüyor ve neden? Yaş ve verimli ağaçları kesmememizi söylüyor. Çünkü onlara gölge, oksijen, güzellik ve yaşam kaynağı olduğunu söylüyor. üç. Şair ağaçları neden kesmememizi öğütlüyor? Neden öğütleyebilir arkadaşlar? Doğa yaşasın, kuşlar yuva bulsun, köylü dinlensin, ülke güzelleşsin ve gelecek nesillere miras kalsın diye. Değil mi? dört. Sizce atalarımız mirasımı artır, mirasımı arttır sözüyle bizlere neyi öğütlemiş olabilir? Mirasımı arttır demekle ne demek istemiş olabilirler? Doğayı korumayı, ağaç dikmeyi, vatanı daha güzel hale getirip sonraki nesillere bırakmayı öğütlemişlerdir diye yazdık. Siz de herhalde bu şekilde yazarsınız. Dördüncü etkinliğimiz de şu arkadaşlar. Dördüncü etkinlik şiirin ana duygusunu soruyor bize. Şiirin ana duygusu nedir arkadaşlar? Doğanın özellikle ağaçların korunması, kesilmemesi ve gelecek nesillere daha yeşil bir vatan bırakma isteğidir. Şiirin ana duygusunu da evet bu şekilde yaptık. Evet, doksan dört bitti. Hadi siz de yapın bakalım. doksan beşte buluşalım.